Küme problemleri çözmeye başlamadan önce özellikle belli başlı kavramları iyi bilmek lazım. Bunları şema üzerinde göstermek daha kolay anlaşılmasına sebep olur. Bakalım sırasıyla evrensel kümenin eleman sayısı demiş. Evrensel küme dediğimiz en geniş küme, yani dikdörtgenle bakın gösterdiğimiz. Onun eleman sayısı bütün A artı B artı C artı D'nin toplamına eşittir. A kümesinin eleman sayısı, burada dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın A kümesi dediğimiz şu sınırlar, yani A artı B onun eleman sayısı olacak. B kümesinin eleman sayısı dediği B'nin sınırları, bu sefer dikkat etmemiz gereken, yani B artı C. A ve B kümesinin eleman sayısı, A ve B kümesinin eleman sayısı kesişimi ifade ettiği için V'den dolayı kesiştikleri nokta tam ortadaki alanda kalan B'yi ifade edecek. A veya B dediği için veya bizim için birleşim demek olduğunda kümelerde birleşimi, yani birleşim hangi sınırlarda bakın tüm bu iki kümenin birleşimi A artı B artı C'yi ifade edecek. Yalnız A kümesinin eleman sayısı, burada yalnız kelimesi dediği bize kümelerde farkı ifade ediyor. Yalnız A dediği için A fark B, yani A'da olup B'de olmayanları ifade edecek. A kümesinde olup B kümesinde olmayanların oluşturduğu alan A ile gösterdiğimiz kısım. Yalnız B kümesinin eleman sayısı dediği yine yalnız bizim için fark işlemini ifade edeceğinden B'de olup A'da olmayanlar sınırlarını gösterirsek şema üzerinde C ile taradığımız alanı gösterecek. En çok bir kümede bulunan eleman sayısı. En çok bir kümede bulunan eleman ne demek? Özellikle burada en çoğun kelime anlamı bizim için önemli. En çok bir kümede ya da hiçbir kümede yer almayan anlamına gelir. O da A artı C artı hiçbir kümede olmayan D'yi ifade eder. Ya da A kesişim B'nin şurada söylediğimiz gibi tümleyeni, yani A kesişim B'nin dışında kalan alanı ifade eder. A kesişim B, B'yi gösterdiğine göre onun dışında kalanlar yine A artı C artı D demek olacak. En az bir kümede bulunan eleman sayısı demek de en az bir ya da iki kümede birden yer alan demek. Yani A artı C en az bir kümede ya da her ikisinde birden kesişimde yer alan B'yi ifade edecek. Aslında baktığımızda yine bu da A, A birleşim B'yi göstermiş oldu. yirmi sekiz kişilik bir öğrenci grubunun on ikisi Almanya, on sekizi Fransa'ya, üçü ise her iki ülkeye gitmek istemektedir. Öğrencilerden biri hiçbir ülkeye gitmek istemediğine göre yalnız bir ülkeye gitmek isteyen kaç kişi vardır diye sormuş. Bir şema çizelim. Öncelikle evrensel kümeyi. İki ülkeye de gitmek isteyen olduğu için bunların kesişiminin olduğunu anladığımız, ülkelerin baş harfleriyle adlandırdığımız iki kümeyi çizelim. Ne demiş? Grup yirmi sekiz kişilik, yani evrensel kümeyi de şöyle ifade edersek, her iki ülkeye gitmek isteyen üç kişi olduğunu söylemiş bakın.
Onu bir kesişime yerleştirelim. on iki kişi Almanya'ya gitmek istiyorsa şuraya Almanya için dokuz kişi daha kalacak. Toplamda on iki olması için. on sekizi Fransa'ya gitmek istiyor demiş. Şimdi Fransa'da kesişimde üç kişi olduğuna göre on sekiz olması için on beş kişi de şurada yer alacak. on sekiz oldu. Toplamda şu anda bakın birleşimde A, birleşim F'de dokuz, on üç, on iki, on beş daha yirmi yedi kişi olmuş oldu. Fakat bizim grubumuzun yirmi sekiz kişilik olduğunu söylemiş. O bir kişi de bakın şurada hiçbiri öğrencilerin bir tanesinin hiçbir ülkeye gitmek istemediğini söylediği yerde olacak. yirmi sekiz kişi, böylece topluluğun sayısı sağlandı. Bize sorduğu yalnız bir ülkeye gitmek isteyen kaç kişi vardır? Yalnız bir ülkeye gitmek isteyen şurada bakın olan alan on beş artı dokuz. Her iki ülkeye gitmek isteyen üç kişi, yalnız Almanya'ya, yalnız Fransa'ya gitmek isteyen dediğimiz zaman ikisinin toplamı yirmi dört kişi yalnız bir ülkeye gitmek isteyen öğrenciler diyeceğiz. En az birin kelime anlamına odaklanmamız lazım. En az bir dersi ya da ikisini birden seçen öğrencilerin olduğu bir gruptan söz etmiş ve otuz iki kişilik bir grup olduğunu söylemiş bunun. Şimdi otuz iki kişi olduğuna göre grup, önce bir de verdiği verileri bakın yerleştirelim. Yalnız A dersini seçenlerin sayısı, yalnız A dersini seçenlerin olduğu topluluk şu kısım. Yalnız B dersini seçenlerin iki katı. Yani şuraya X desek A dersini seçenler yalnız B'yi seçenlerin, yalnız A'yı seçenler iki katıymış. Bize kesişimi sormuş. Yani her iki dersi seçenlerin sayısı en az demiş. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi otuz ikiye eşit tamamı şu topluluğun aslında bize söylediği şey üç x artı y'nin otuz iki olduğu. üç x artı y eşittir otuz iki ise burada y'nin en az olması için değer vermemiz gerekiyor bundan sonra. Yani y'ye bir desek bakın otuz bir olur, üçe bölünmez x. Y'ye iki dediğimiz durumda otuz olur. üç x otuz, x on olur. Minimum y iki değeri için x de on gelmiş olur. Aslında öğrenciler şurada yirmi kişi, burada iki kişi ve on kişi olmak üzere otuz iki kişi grup içerisinde yerleşmiş olur. En az y dediğimiz değer iki olduğu durumda. yirmi dört kişilik bir sınıfta müzik dersini seçen erkek öğrencilerin sayısı seçmeyen kız öğrencilerin sayısı ile eşitmiş. Dersi seçmeyen erkek öğrencilerin sayısı dersi seçen kız öğrencilerin sayısının iki katı ve bu sınıfta seçmeli dersi seçen altı erkek öğrenci olduğuna göre kaç kız öğrenci vardır sınıfta diye sormuş. Bu gibi soruları genelde tablo ile yapmakta fayda vardır. Çünkü daha rahat gözükür. Yani dersi seçen ve seçmeyen öğrenciler kız ve erkek öğrenciler olmak üzere gruplandırdığımızda şu şekilde dörtlü bir tablo yapmak Soruyu çok daha net ortaya koyar. Bunun gözlüklü, gözlüksüz öğrenci versiyonu vesaire de vardır. Müzik dersini seçenler için artı işareti koysak, seçmeyenler için de eksi desek, kız ve erkek öğrenciler şeklinde tabloyu yaptığımızda toplamda sınıfta yirmi dört kişinin olduğunu söylemiş. Dersi seçen erkek öğrencilerin sayısı seçmeyen kız öğrencilerin sayısı ile eşittir. Seçmeyen kız öğrencilerin sayısıyla dersi seçen erkek öğrencilerin sayısı birbirine eşit demiş. Şu şekilde. Bu dersi seçmeyen erkek öğrenci sayısı dersi seçen kız öğrencilerin sayısının iki katı. Dersi seçmeyen erkek öğrencilerin sayısı dersi seçen kız öğrencilerin sayısının iki katıymış. Yani dersi seçen kız öğrenciler şurada x ise iki katıymış. Seçmeyen erkek öğrenciler. Ve seçmeli dersi seçen altı erkek öğrenci olduğuna göre demiş. Bakın dersi seçen altı erkek öğrenci, şu başlangıçta birbirine eşit dediğimiz alanlar, o altı ise dersi seçmeyen kız öğrencilerle eşit olduğu için burası da altı olacak. Toplamda sınıf mevcudu yirmi dört olduğu için üç x artı on iki eşittir yirmi dört diyeceğiz. üç x artı on iki eşittir. Sınıf mevcudu yirmi dört olduğu için üç x on iki x eşittir dört olarak sınıftaki kız öğrencilerin sayısını bulmuş olacağız. Öncelikle ilk örneğe bakalım. Sadeleştirilmesini istediği tümleyen işlemi ve fark işlemi var. Bir hatırlayalım, A fark B neye eşitti? A fark B dediğimiz kesişim türünden yazmak istediğimizde A kesişim B'nin tümleyeniydi. Yani birinci küme kesişim ikincinin tümleyeni. Bunu dikkate alarak soruda uyguladığımız durumda birinci kesişim ikincinin tümleyeni. Burada birinci A'nın tümleyeni, kesişim ikincinin tümleyeni yani B'nin tümleyeni olacak. Arada kesişim işlemi var. İkinci ifadede birinci B kümesi artık. Birinci kesişim ikincinin tümleyeni. Şimdi ikincinin tümleyeni alırken C'nin tümleyeninin tümleyeni yine kendisi olacak. İfadede artık bütün işlemler kesişim türünden olduğu için parantezleri kaldırabiliriz. Parantezleri kaldırdığımız durumda B kesişim B'nin tümleyeni, yani bir kümenin kendisiyle tümleyeninin kesişimi yoktur. Şurada gösterelim, bir kümenin kendisi tümleyeni dediğimiz onun dışında kalan alan olduğu için bu ikisinin ortak elemanı yoktur. Şu kısım boş küme. Geriye A'nın tümleyeni kesişim C. Boş küme ile herhangi bir şurada oluşan kümenin kesişimi de yine boş küme olacağından en sade hali bu ifadenin boş kümedir dememiz gerekir.
İkinci örnekte kümeler ve onların tümleyeni ile ilgili eşitlikten söz etmiş. Öncelikle bir evrensel kümede bir örneğin A kümesi, onun tümleyeni dışında kalan alanlar olmak üzere A'nın tümleyeninin eleman sayısı ve A'nın kendisinin eleman sayısının toplamı bize evrensel kümeyi verir. Şurada da alt alta iki eşitliği topladığımız zaman bir kümenin kendisi ve tümleyeni evrensel kümeyi verecek eleman sayısı. Yine başka bir kümenin B kümesinin tümleyeni ve onun kendisinin eleman sayısının toplamı yine bir evrensel kümeye denk geldiğinden toplam A'lar birbirini sıfırladığı için kırk sekize eşit olacak. Evrensel kümenin eleman sayısı bu durumda yirmi dörttür dememiz gerekir. Boştan farklı iki tane küme A ve B olmak üzere bunların kesişiminin altmış dört tane alt kümesi vardır demiş. Yani iki üzeri altı altmış dört olduğuna göre demek ki kesişimin eleman sayısının altı olduğunu buradan okurken çıkarmamız lazım. Buna göre dört S A fark B, yani A fark B'nin eleman sayısının dört katı B fark A'nın eleman sayısının beş katına eşittir demiş. Ve A birleşim B'nin kırk iki olduğunu söylemiş. Buna göre A'nın eleman sayısını bize sormuş. Öncelikle kümeleri bir çizelim. Daha sonra bize verdiği verileri yerleştirmeye başlayalım. A birleşim B'nin kırk iki olduğunu söylemiş. Tamamının toplamı kırk iki olacak. A kesişim B'nin altmış dört tane alt kümesi olması demek iki üzeri altı altmış dört olduğundan demek ki kesişimin eleman sayısı altıdır dedi bize. dört tane A fark B'nin eleman sayısının dört katı, A fark B'nin eleman sayısının dört katı, B fark A'nın eleman sayısının beş katına eşitse A fark B beş K iken B fark A'ya da dört K dememiz gerekir. Bütün toplam kırk iki olduğuna göre dokuz K artı altının kırk iki olduğunu, yani dokuz K'nın otuz altı, K'nın da dört olduğunu bulduktan sonra bize sorduğu A'nın eleman sayısına geçebiliriz. A'nın eleman sayısı dediği A kümesi için bakın sınırlar şu şekilde olduğu için beş K artı altıyı bize sormuş oldu. Yani beş kere dört yirmi artı altı yirmi altı A'nın eleman sayısıdır dememiz gerekir. Toplulukta Almanca ve Fransızca derslerinden en az birinin seçildiğini, yani bu bizim için ne demek? En az birini ya da ikisini birden seçtiğini söylüyor topluluktaki kişilerin. Yani kesişimlerinin olduğunu söylüyor. Fransızca ve Almanca'nın ikisini birden seçen öğrenciler olduğunu söylediği için. Fransızca dersini seçenler topluluğun yüzde altmış ikisini, Almancayı seçenler yüzde seksen dördünü oluşturuyormuş ve her iki dersi seçen yirmi üç kişi olduğuna göre topluluğun tamamının kaç kişi olduğunu bize sormuş. Öncelikle en az bir kelimesinden dediğimiz gibi anladık. Fransızca Almanca derslerinden en az birini ya da ikisini birden seçen öğrencilerden oluşan toplulukta. Topluluğa yüzde ile çalıştığımız için tamamına yüz x desek. yüzde altmış ikisi, yani bunun altmış iki x'i Fransızca dersini seçenlerden oluşuyor. Almanca dersini seçenler ise topluluğun yüzde seksen dördüdür demiş. Yani o da seksen dört x'tir diyeceğiz. yüzde seksen dördü de Almancayı seçenler. Topladığımızda her ikisini altmış iki artı seksen dördü yüz kırk altı x buluyoruz. Oysa ki bizim topluluğumuz yüz x'e eşit olduğu için demek ki kırk altı x'in, yani kırk altı x kadar topluluktaki kişinin her iki dili birden seçtiğini anlamamız gerekir. Dolayısıyla altmış iki x ve seksen dört x'ten kalanlar da yalnız Fransızca ve yalnız Almancayı seçenler olacak. Onları da tespit edelim. altmış iki olması için buraya on altı, seksen dört olması için x kaldı. Her iki dersi seçen yirmi üç kişi demiş. Bakın kırk altı x dediği şey artık yirmi üçe eşitse x dediğimiz bir bölü iki gelecek. kırk altı x yirmi üçe eşitse x bir bölü iki gelir. Topluluğun kaç kişi olduğunu bize sorduğu için topluluğa da başta yüz x dediğimiz için yüzlü çalıştığımızdan sistemde x eşittir bir bölü iki ise topluluk elli kişidir dememiz gerekir.